Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber Stalked ikiyi oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Sizler de bana destek vermek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Oyunumuz başlıyor. Hadi bakalım güne komodindeki günlük vitaminlerimizi almakla başlayalım. Tamam, günlük vitaminlerimizi alalım şimdi. Ne içiyormuşuz? Bir vitamin reklamı gelir mi? Vitaminlerimizi içtik. Yürüyüş için hazırlanmaya başlamadan önce şu reklamı bir kez daha göz geçirsem iyi olur. En son cam masanın üstündeydi. Tamam. Bir de onu gözden geçirelim. Merhaba, stres içindesiniz ve hayatın kaosundan kaçmaya mı ihtiyacınız var? Evet. Eğer öyleyse burası sizin için en uygun yer. Her şeyden uzak, biraz kafa dinlemek için mükemmel bir yer. Ve sadece gecelik yirmi beş dolar. Oha, tam aradığım yer. Kuşların cıvıltısıyla tamam. Yani güzel bir yermiş. Bu reklam biraz garip ama neyse, yürüyüşe çıkalım artık. Sırt çantam aşağıda. Tamam, gidelim sırt çantamızı alalım o zaman. Evimiz de gayet şıkmış ha bu arada. Ben acayip beğendim. Sırt çantamız da tam olarak burada. Çantamızı taktık. Yeni aldığın kitabı yanıma almak istiyorum. Muhtemelen üst kattadır. Abi bu ne? Bir alta bir üstte, bir alta bir üstte ya. Şimdi bir şey daha diyecek. Alt kat, sonra bir daha üst kat. Yeni kitabımızı da aldık. Oh, sonunda yanıma götürmek için biraz daha yiyecek alalım. Mutfakta aşağıdadır diye tahmin ediyorum. Evi aşırı beğendim. Acayip modüler olmuş. Dolabımızı açalım. Ne var dolapta? Abi bir gergin bir müzik mi geldi? Konserve, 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 konserve. Yeter artık. Tamam, hadi gidelim. Yola koyuluyoruz ve gidiyoruz. Nereden çıkacağım abi? E buraları kapatmayacak mıyım? Ben kaç gün yokum burada. Oha, bahçemiz de güzelmiş. Bahçemizde su içelim. İçemedik. Hadi gidiyoruz mükemmel bir kampa. Doğru. Bu ne? Burası da banyomuz. Hadi gidelim. Ve bir kapı daha. Anne! Abi! Ya bu jump scare'ları biliyordum. <laughs> Aslında biraz da hazırlıklı olmam lazımdı ama birden gelince ödüm yarıldı. Kirayı hala ödemedin. İki ay oldu. Seni buradan çıkartmak zorunda kalacağım. Abi yanlış anlamadım. Ben sana vereceğim parayı tatilde yemeyi tercih ettim. Merhaba, bu şekilde konuşmaya gerek yok. Yakında ödeyeceğim söz veriyorum. Bana birkaç daha müsaade edin lütfen. <laughs> Abi iyi bakalım. Son şans, şans, son kez şans veriyorum. Üç günün daha var. Çok teşekkür ederim. Benim için yeterli. Gidelim. Abi bilse ki biz onun paraları tatilde yiyeceğiz. <laughs> Yani bizi burada üç gün değil üç saatte barındırmaz. Ama bizim yaptığımız da ayıp sanki biraz. Nihayet geldim, uzun bir yolculuktu. Hava aydınlıkken halen yola koyulalım. Yolu takip et. Tamam, yolu takip edeyim. Yalnız ortam var ya, nasıl güzel. Bak rüzgar sesleri geliyor. Bak kuşlar ötüyor. Kurbağalar vuyak vuyak vuyak. Mükemmel bir göl manzarası. Güneş batıyor. Hava güzel. Keşke burada olsaydım ya. Acayip de beğendim. Nerede kalacağız biz şimdi? Yolu takip et. Yolu halen takip ediyorum. Şimdi şurada bir şey var.
Oraya doğru mu gitmem lazım? Onu bilemedim. Hadi oraya doğru gidelim. Biz çadırda mı kalacağız acaba? Ha, burada bir hanımefendi. Ya bu kesin benimle ürkütücü bir konuşma yapacak bak. Bak dinle bak. Buyur ablam. Hey, nasıl gidiyor? Oo selam, kısa bir mola vermiştim, eve gidiyorum. Anlıyorum, sen ne yapıyordun orada? Yabancı kulübede kalıyorum. Çok harika bir yer. Ben Elizabeth bu arada. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de Rachel. Bizim adımız da Rachel'mış. Oraya varmak için biraz daha gitmen gerekiyor. Ayrıca seni yalnız gördüğüme şaşırdım. Neden ki? Hikayeleri duymadın mı? Ya bak işte böyle şeyler anlatıyorsunuz ondan sonra. Pek takılacak bir şey değildir muhtemelen ama yine sen dikkat et bence. Çok geç olmadan gitsem iyi olacak. İyi yolculuklar. Abla zehri saldı ya. <laughs> Zehri, korku zehrini var ya bize verdi. Ve gidiyor ya. Başıboş bir katil burada varmış. Burada ne arıyor ki? Kamp kurmadan önce biraz daha ilerleyelim. Tamam. Nereye gideyim? Böyle gideyim hadi. Şurayı takip edeyim. Ormanın karanlıklarına doğru gidiyordum ve bir tam jumpscare'lık ya şu an. Ya böyle bekleyeyim ben, tetikte bekleyeyim en iyisi. Kesin bir şey gelecek çünkü. Her şey bu kadar güzel gidemez yani bir oyunda. Şuna baksanıza ya. Şöyle etrafı göstereyim size. Muhtemelen gece için kamp kursam iyi olur. Kalan yorum, yolu yarın. Ha biz bir gün kampta kalıp sonra ee, gideceğimiz yere gideceğiz herhalde. Şu an çadırımızı kuruyoruz. Kitap okuyalım. Bir saat sonra. Uyuduk herhalde biraz. Ya da kitap okuyorduk pardon. Oha inanmıyorum. <laughs> Neye? Neye inanmıyorum ya? Ya işte bak çıkma buradan. Bak çıkma buradan. Uyarıyorum seni. Ya bak işte kendim kaşınıyorum şu an. Ya bak kendim kaşınıyorum şu an. Ya bir şey gelecek bak. Bak bir şey geliyor ya. Ya ne güzel yatayım şurada ben. Hiç gitmeyeyim. Ya hadi hadi gelsin de kurtulayım. Hadi gel. Hadi. O ne abi? Aa, şu biraz önceki kızdı. Aile fotoğrafına benziyor. Belki burada geçen ge- ge- geçerken düşürmüştür. Ya evet şunu tanıyorum sanki. Bu az önceki konuştuğumuz kadındı kesinlikle. Tamam bak hiçbir şey yok. Ben gideyim ve yatayım artık lütfen. Tamam. Uyu abi. İlk gecemiz sanki sakin mi geçti? Sabah oldu mu? Heh evet sabah oldu. Dün akşam çadırı kapatmayı unuttum mu ben ya? Kapattım mı? Vallahi ben de hatırlamıyorum. Vitaminleri alayım da yola koyulayım. Tamam. Vitaminler. Ne içiyorsak biz hasta falan mıyız acaba ya? Tamam. Kulübeye giden yolu takip et. Tamam abi ben kulübeye giden yolu şöyle takip ediyorum. Bence buradan gidiliyor. Şuradan da sanki gidilebilirmiş de. Gene bak ne güzel çalıyor müzik ses şey kuşlar. <laughs> Ne çalıyorsun ya? Ne güzel ötüyor kuşlar. Hani kuşlar, ağaçlar. Evet abi şimdi kulübemize doğru böyle yavaş yavaş giderken. Neredeymiş acaba bizim kulübe ya? Kulübeyi de bulamadım zaten de. Hah. Şurada bir şey var sanki. Nereden gideceğim abi? Buradan. Sanki kulübe şurada. Burada bir şey değil. Anne! Lan oğlum sen kimsin lan? Oğlum ne yapıyor burada? Of. Lan bütün benzin attı ya. Hey, gitmeden önce merak ettim. Kulübede mi kalıyorsun? Evet. Ya tamam ben seninle konuşmak istemiyorum ya. Hayır sıkıntı yok, sadece dikkat edin. <laughs> Abi de yalnız yani. Ya bırak ben gideyim kulübeme yatayım.
Tatlı tatlı. Ne geliyorsun öyle? Aklımızı aldım be. Biz bir gün önceden gelip bir gün çadır tatili yapıp geri kalan tatilimizi de burada geçirdik. Geçireceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Kulübemize bakalım. Kulübemiz de tam yanmalık ha yani. Sonunda geldim. Burası çok güzel. Madem biraz keşfedeyim. Göz gezdirelim. Balkon bile var. Tamam abim. Biraz göz gezdirelim hadi. Abi bak gerginlik başladı. Bak buraya girdim, gerginlik başladı. Bak çıkayım, gerginlik bitecek kuşlar. Ötün bakalım. Ee, burada iki katlı. Buraya da göz gezdiriyorum. Balkon bile var. Balkondan baktım. Balkon da süper. Yalnız gerçekten iyiymiş ya. Yani şu an ben burada böyle bir yerde tatil yapmayı isterdim. Siz ister miydiniz? Deniz tatili mi yoksa kamp tatili mi? Biraz da etrafa bakalım. Etraf da güzel. Abi inanılmaz bir ortam. Ama tabii her şey bu kadar güzel gitmeyecek. Abi gördük zaten. Yalnız biraz önce korktum gene ağzım, <laughs> ağzım dilim kurudu ya. Kapat abi kapıyı. Aa, bak gene, bak gene bir şey çalmaya başladı. E ne yapayım abi, tamam. Gözümüzü gezdirdik. Tokmağımız burada. Bunu alırız bir şey olursa. Kafasını şöyle var ya. Bir de şuraya göz gezdirelim. Bu ne abi? Oo, burası da tuvalet. Bu mekana bayıldım. Yiyecek bir şeyler ayarlayayım. Gerçekten çok acıktım. Ben de gerçekten çok acıktım. Hadi gidelim yiyecek bir şeyler ayarlayalım. Kapat kapımızı. Şimdi ne ayarlayacağım abi yiyecek? Bu ne? Yemek yap. Ee, ne yapayım? Ben yemek getirdim yanımda. İçeriye bir girelim. Oha ne güzel. Sobanın üstünde yemek yapacağım şimdi kendime ya. Ne kadar da güzel bir gün. Ben niye tek başıma geldim? Herhalde sevgilim falan yok benim. Bu pişerken feneri mumları yakabilirsin. Tamam abi. Ha. Şunu da yakacağız. Evet hadi hadi hadi. Hah, yaktım bunu da. Oo ne kadar da güzel ya. Bu da pişti zaten. Menemen yaptım herhalde. Nam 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 yiyeceğim ben şimdi bunu. Tamam yaktım abi. Yeter. Başka ne yakayım senin için ya? Fenerleri ve mumları. Abi başka yakacak bir şeyimiz herhalde yok ya. Ha bir de şurada var. Bunu da yakayım hadi. Hadi artık izin verirsen yemek yiyeyim ya. Bunu da yaktım. Kulübe ve bahçe tuvaletini de aydınlatalım. Tamam ya ben bıraksan da yemek yesem ama böyle akşam oldu mu? Böyle tam gene akşamüstü sanki. Hep burada akşamüstü. Tuvaleti aydınlatacaktık. Tuvalet şurada bir yerdeydi. Ah ölmüş hayvan. Bu mu? Bu ne? Burayı da yaktım. Tamam başka. Evet şimdi son fenerimizi de şuradan yakacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Yemek hazır olmuştur şimdi. Gidelim de yemek yiyeyim hadi. Kapat kapımızı. Yalnız bak bak kötü bir şey geliyor bak. Bak geliyor bak. Kapıyı da kapatalım. Yemeğimiz herhalde olmuştur. Herhalde yemeği de güzel yaptım ha. Vallahi canım istedi ha şu an. Şöyle güzel bir menemen, kaşarlı menemen olsa da yesek. Geç oluyor. Ateş yakıp ısınalım. Tamam hadi ateş yakalım. Burada hiç odun yok. Biraz odun bulmam gerekecek. Kulübenin dışında bir odun yığını görmüştüm. Evet şurada gördüm. Alalım odunları. Neredeydi lan odunlar? Oğlum burada değil miydi? Odunlar. Ha burada. Tamam. Bak hoş geldin jumpscare bak. Bak iyi seyredin. Hoş geldin jumpscare. Hoş geldin jumpscare. Hoş geldiniz. Hoş gel. Bak bir, bir, söndü bir şeyler. Odun topla. Kalan parçaları da hazırlayıp çok korkmaya başladım. Ben senden <laughs> acayip fazla korkmaya başladım. Hoş geldin yar. Aa, Anne! Oğlum sen niye gelip duruyorsun ya? Ya bu kim abi? Bulmuş olma ihtimalimiz var mı? Bakıyorum buralarda bulamadım. Evet ya ben buldum. Tekrar merhaba. O şekilde ödüm patladı. Evet kulübeden içeride. Ya kesin bu sapık bu ya. Ya ne geliyorsun öyle aklımızı aldın ya. Gel vereyim şu. Sonra defol git. Koşayım biraz. Şu. Al. Ya tamam hadi hadi hadi. Tamam hadi iyi geceler. Bak kötü niyetler. Niyetler, niyetleri hiç iyi sezmiyorum. Hadi iyi geceler, görüşürüz. Dışarıda hada odun var. Alalım da ateş sönmesin. Ya niye alıyoruz kardeşim? Otur şurada ya. Biraz üşüsen ne olurdu? Bak ya geliyor, jumpscare geliyor. Jumpscare geliyor. Ya gitsene Marmaris'e, Bodrum'a. Ne işin var burada kardeşim ya? Biraz kafa ateş seyret. Hadi bakalım ateş seyret. Uzanalım. Oo ne kadar da güzel yanıyor ya. Ne kadar da güzel bir keyfim var. Oo. Lan şurada bir şey belirmeyecek değil mi? Oo ateş söndü. Uyuduk uyandık herhalde. Ateş mi söndü? Sabah olmuş ya. Oo sabah olmuş. Lan. Ne oluyor? Bak şunu alayım da kafasına vurayım onun ya. Ver şunu. Dışarıyı kontrol et. Lan. Oğlum. Lan. Hii. Anne. Elizabeth. Ana Elizabeth şu girişteki kadın. Ben vitaminlerimi alayım ya. Kadın ölmüş, ben gideyim vitamin içeyim biraz. Biz kesin hastayız ya. Elizabeth miydi o? Burası kesin cinli. Hemen buradan çıkmam lazım. Bakalım bir saniye. Elizabeth miydi o? Aa yok. Biz kesin hayal, hayal kuruyoruz ya. Araba neredeydi? Araba şurada aşağıda bir yerdeydi. İnşallah buluruz. Ya şu herif gelip gelip duruyor. Acayip de korkutuyor beni ya. Arabaya gidiyoruz şimdi. Herhalde buradan artık kaçıyoruz ya. Ya bak gene bir şey atlayacak bak. Nerede? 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 Abi arabamız burada bir yerdeydi. Ormanda da acayip kayboluyorum ha. Ses var, ses var, ses var, ses var. Ses var. Ee, ses var. Ha, burada oturuyordu o. Lütfen, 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 lütfen bir şey olmasın. Lütfen bir şey olmasın. Arabam nerede ya? Arabam. Kaç, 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 kaç. Hah, şurada bir yerdeydi. Çok şükür. Araba hemen orada. Evet. Kaç, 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 kaç. Lan. Oğlum. Aa, aa nasıl ya? Niye? Lan! Anne. Oğlum ev sahibi, ev sahibimiz. Ha yok, bu ev sahibi değil. Selin sözünün çıkmadı, endişelendim. Bu kulübenin sahibi. Ha bu kulübenin sahibi. Korkuttuysam üzgünüm. Korkuttun abi ya. Küvette ceset gördüm. Ne anlatıyorsun sen? Küvette bir şey yok. Sen kabus falan görmüşsündür. Burada kalamam, gitmeliyim. Hayır dur, sakin ol. Bence hala keşfedecek çok şey var. Sana bir gece daha müsaade edebilirim. Hadi hayır hayır hayır. Hemen gitmek istiyorum. Neden kalayım ısrar ediyorsun? Çok şüphe uyandırdın. İyi tamam abi. Abi niye kalıyoruz biz burada? <laughs> Gözünü sevdiğim. Kaçalım gidelim. Hiç iyi niyetli bir şey değildi bu. Gene odun alalım. Hemen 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 hızlı hızlı. Elim ayağım birbirine dolandı ya. Hah bir.
iki, üç. Hadi. Az kaldı. Gidiyoruz. Tamam, şimdi ateşimizi yakacağız. Hadi ateşimi yakayım ben. Gene uyuyayım. Sabah olsun ve buradan gideyim. on tane mantar topla, güveç hazırlayalım. Ya ne mantarı kardeşim, bizim çantamızda yemeğimiz vardı ya. Şunu aç. Sandviçler, şeyler vardı, konserveler. Şurada gördüm mantar. Zehirli de olur tabii ya. Buradan yenir mi arkadaş bu mantarlar? Bak o herif gelecek diye gene çok korkuyorum ha. Ya alma abi onu. O zaman. Bence tamam ya artık. Oh ne kadar da güzel mantarım var ya. Abi oyunda ne çok şey istiyor ya. E tamam kardeşim, kaç kişi yiyecek zaten bunu? Bir ben yiyeceğim. Evet. İyi görünüyor. Hmm, nam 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 yiyeceğim şimdi. Aa, bak bir şey olacak şimdi bak. Tamam oturayım şuraya. Lan. Oğlum siz kimsiniz? Pardon, cin misiniz? Oğlum siyah bir şeysiniz siz. Lan bana bakıyorsunuz oradan. Geleyim mi yanınıza? Yanınıza mı geleyim? Aa, ya <laughs> ablam bence sen vitamin diye bizi kandırıyorsun ya. Bence sen var ya şizofren hapları içiyorsun. Kulübeden bir tabak alayım. Bence şizofren hapları içiyorsun ve bizi kandırıyorsun ya. Lan oğlum o neydi lan? Lan oğlum o neydi? Kuş muydu? Kulübenin içinde yiyeyim evet. Gideyim kulübenin içinde yiyeyim. Yemek ye. Yiyeyim hadi. Hmm, ne kadar da güzel yemeğim var ya. Oh, nam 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 bitirdim yemeğimi. Ne oluyor lan? Ya mantar kesin zehirliydi ya. Pencerede biri mi vardı? Dur bakayım. Yo. Lan biri var orada. Bak orada biri var. Bak biri var sanki. Biri var. Görüyor musunuz? Şurada biri var. Kulübenin etrafına bak. Hemen bakıyorum. Bak jumpscare geliyor. Hoş geldin jumpscare. Güle güle. Hoş geldin. Kimse yok. Hayal gördüm galiba. Kesin. Kesin ablacığım. Ne olur bak gidelim yatalım şurada. Sabah da çıkıp evimize gidelim. Lütfen. Sen hadi ilaçlarını haplarını falan iç. Ha, şurada biraz oturayım ya. Hayal gördük zaten. Çıkayım bir yukarıya. Yukarıya bir bakayım. Lan. Ya ben hiçbir şey istemiyorum abi. Ne hakikati? Ya ne diyorsun abi ya? Yolu takip et. Ya gitmeyeyim bak ne olur gitmeyeyim ya. Ya ben şurada ne güzel tatil yapmaya geldim. Bir gün kamp tatili. Arkadaşlar Bodrum'a gidelim dediydi. Ben bak kalktım buraya geldim ya. Nereye gidiyorum ben? Birileri balık tutuyormuş. Evet. Aha. Ben mi tutayım? Balıklar öyle. Lan oğlum. Aha.
Lan! Oha! Bu kimdi? Ben hemen <laughs> ben hemen gideyim de vitaminlerimi alayım ya. Ben hemen gideyim vitaminlerimi alayım. Hemen vitaminler, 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 vitaminler. Ya V ile vitaminleri al yazıyormuş ya. Abi korkudan <laughs> korkudan göremiyorum hiçbir şeyi bak. Ah. Şimdi git kulübedeki sandığı aç. Tamam, kafamı bulandırma lütfen. Şuradaydı sandık. Şu Recep, <laughs> Recep İvedik'teki gibi şey çıkmasın sakın ya buradan da. Önce kulübeyi kontrol etmeliyim. Anahtar lazım. Abi kırmızı tencere mi? Ne? Ne? Kırmızı tencere mi? Aa, burada. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Lan lütfen kızma, lütfen kızma. Jumpscare. Ah. Bu ne? Balta, saat, gözlük. Kanlı ayakkabı. Balta, saat, gözlük, kanlı ayakkabı. Tamam. Bırak abi. Ya. Ya dinleme lütfen, gidelim ya. Ya ev kiranı ödemiyorsun bak buralarda, neyin peşindesin ya. Bu ben miyim? Bekle. Eyvah. Lan dörtlü olduk biz. E, bunlar benim ailem mi? Hayır. Abi ne yapayım şimdi, söyle. Söyle söyle. Söyle. Aa. Daha önce bir şey söyledim. Halledemeyiz. Bu şekilde devam edemez. Şekilhane daha kötü. Biliyor musun? Onları sokağa mı atalım? Konu o değil. Onlar benim gibi. Görmedin. Bitmişlerdi sanki. Gözlerime bile bakmıyorlardı. Ama yine de onlar evladımız. Ya bu onları çileden çıkartırsa onları tamamen kaybedemeyiz. Onları zaten kaybettik. Ve bugün ödemeleri tamamen kesiyorum. Eyvah, para ödemiyormuşuz. Bu gerçekten kardeşimi öldürdü onları değil mi? Vitaminleri almam lazım. Artık dayanamıyorum. Vitaminlerimizi içtik gene. Ya biz kesin şizofren falanız ya. Eğer onları öldürdüyse sonraki benim. Dışarısı ne durumda? Balkondan bakmam lazım. Tamam. Balkona çıkalım. Balkona çıkıyoruz. Abi balkondan bir şey... Balkondan etrafa bakıyorum. Ya kesin bir şey göreceğim şurada ya. Kesin bir şey göreceğim. Kesin bir şey görmeyeyim. Görmeyeyim, görmeyeyim, görmeyeyim. Görmüyorum, görmüyorum. Ya sen ne geldin gene ya? Of. Ne geldin öyle, aklımı aldın be. Ya bu oyunun jumpscare'ları gerçekten başarılı olmuş. Bunu yapmak zorunda değilsin lütfen. Beni neden öldürmedi? Ya seni niye öldürsün ya? Balkondan etrafa bak. Bakayım. Ya bak gene gelecek şimdi ya. Gene bir döneceğim arkamda. Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Gel. Geldi mi? Geldi mi? Gelmedi.
Gelmedi, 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 gelmedi. Bence biz hastanede uyanacağız şimdi. Akıl hastası. O ne ya? Nereye geldik biz? Lan oğlum çözemedim ya. Ya ben hiçbir şey çözmek istemiyorum. Evet, Nathan olmalı. Beni suçlayacak. Tamam. Bak işte şimdi bir şey zıplıyor önüme, zıpla. Ah, lütfen lütfen. Ah, Fener. Ha, fener yanıyormuş lan. Biz evde miyiz hala? Oha, katil kim? Ha, katil. Bir dakika. Katili bana soruyor. Ha, gene yanlış. Elizabeth de yanlış. Aa, o da yanlış. Katil benim. Oha, ben herkesi kesmişim. İnkar seni harap eder. Ya ben şizofren ilaçlarını içip içip insanları... Her şey tamam. Şimdi eve gidip burada değilmiş gibi davranacağım. Miras gelisini halledecek. Ne yaptın sen? Erken geldin. Size sürpriz yapacaktım. Annenizi mi öldürdün sen? Üzgünüm. Tek yolu buydu. Şimdi sen erken gelerek her şeyi mahvettin. Başka seçeneğim yok. Nasıl yani? Aa, o da bizi mi öldürdü? Oha, V ile vitaminleri al. Lan saçmalama. Hikayeyi kest. Ben herkesi öldürdüm ya. Bir daha içelim. Ya biz herhalde şizofrenmişiz. Biz herkesi öldürdük ya. İyi hissediyorum, kötü hissetmiyorum. Kötüyüm, eve gideyim. Gideyim. Eve gideyim hadi. Aa, evimiz burası mı? Buradaki ne mi? Hadi yatayım biraz. Ha, arabaya git. Dur. Ya nasıl gideceğim ben böyle arabaya? Bu ne abi? Aha, bayıldık. O da cevabıydı. Gözümüzü hastanede açtık herhalde. beş gün sonra tımarhanede şöyle eller bağlanmış şekilde kendimizi bulmadık mı? Oha, bölgedeki üç cinayet şok yarattı. Michel ailesi cinayetleri. Şüpheli olay yerinde ölü bulundu. Yetkililer Elizabeth, Case, Nathan, Michel'in karıştığı korkunç üçlü cinayeti doğruladı. Failin aşırı dozda uyuşturucu almışlığından şüphelenilen ve olay yerinde ölü bulunan Rachel Michel olduğuna inanılıyor. Eyvah, biz öldürmüşüz hepsini. Bizim o içtiğimiz vitaminler de vitamin değil, uyuşturucuymuş. Raporlar olası sebebin geçim sıkıntısı ve miras olduğunu öne sürüyor. Rachel aylardır kira ödeyemiyordu. Polis de Rachel'ın ailesini öldürerek servetini garantileyip planladığına inanıyor. Eyvah! Miras için bütün ailemizi öldürmüşüz. Biz ne kadar kötü bir insanmışız ya. Yetkililer ayrıca Rachel'ın cesedinin yakınında uyuşturucu kalıntıları buldular. Bu da cinayeti işledikten sonra kasıtlı ya da kazara aşırı doz almış olabileceğini gösteriyor. Oha, Rachel'ın zaten uyuşturucu geçmişi de varmış. Gerçekten acayip bir konuymuş ya. Yani ben gerçekten <laughs> oyunu beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Güzel bir korku oyunu olmuş. Sizler de kanalıma destek vermek için beni takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.